Merhaba dostlar. Tavukları dışarı çıkardım. Ee, evdeki atık gıda malzemelerini bu şekilde değerlendiriyorum. Çok seviyorlar. Bu gördüğünüz yerde bir poşet işte sebze atığı var. Bunu yarım saate kalmaz tertemiz yaparlar. Şu ana kadar şey veriyordum, yumurta yemi veriyordum ama bu işi sevmemeye başladım. Hem çok pahalı hem de suni bir şey sonuçta. Şu an doğru karışıma ve alabileceğim e, uyguna güzel alabileceğim yerleri araştırdıktan sonra kendi yemimi kendim yapmayı düşünüyorum. Evet, Tosun Paşa keyfi yerinde. Oldukça yine fiyakası yerinde. Günde iki tane üç tane yumurta alıyorum amenna. Soğuk havalarda dahi aldım. Bunu hem kapalı bir ortamda olmalarını hem de özellikle yumurta yemine bağlıyorum ama sağlıklı olmadığı söyleniyor. O yüzden en azından kendi yemimi yapabilirim diye düşünüyorum. Doğru protein, karbonhidrat, kalsiyum oranını, diğer gıda madde oranlarını ayarladığım zaman. Hakeza biraz da şeye güveniyorum. Şu anda gördüğünüz gibi yazın bir sürü yer ekeceğiz, dikeceğiz. Bir sürü domatestir, işte salça yapılacak, ne bileyim biber kurutulacak falan. Bir sürü atık malzeme çıkacak ve onları bol bol yiyecekler zaten. Oradan gıdalarını fazlasıyla alacaklarını düşünüyorum. O yüzden bir de uygun karışım yaparsam gayet sağlıklı tavuklar olurlar. Şu an üç tane tavuk bir horoz var. Buladaları saymıyorum. Ama buladalardan da altı tanesi falan tavuk olsa öyle tahmin ediyorum. Yeni çıkardıklarım var. Yani yazın ortalarına doğru yirmi tane falan tavuk olur. O da fazlasıyla hem eve yeter hem de isteyen eşe dosta veririz, satarız. Bir şekilde değerlendiririz. Muazzam bir keyif ya. Gerçekten harika bir keyif. Tamam, biraz sıkışık zamanlarda bakımı zorluyor. Kabul ediyorum ama oldukça harika bir keyif. Onları izlemek, hareketlerini bana ayrı bir keyif veriyor.
Brown seviyorum. Lohman Brown. Hmm. Beyaz tavuk da güzel. Onun cinsi neydi? Ligorin mi diyorlar? Ligorin galiba. O da güzel, büyük yumurta yumurtluyor. Da biraz daha şeye göre agresif görüyorum diğerlerine göre onu. O biraz daha hareketli ama kahverengiler çok uysal. Oldukça iyi yumurta yapıyorlar. Hatırlıyorsanız arka taraftaki hanımefendi geldiğinde gerçekten tüyleri falan kötü durumdaydı. Büyük ihtimalle çiftlikten geçti dayımın eline. O da bana vermişti. Şu an gayet tüyleri falan düzeldi. Biraz daha yaz geldi, güneşe çıktığı zaman biraz daha bu şekilde sebzeyle beslediğim zaman daha da güzelleşir diye umuyorum. Tosun Paşa'nın yavruları çok karizmatik olacak gibi geliyor bana. Gerçekten. Şu anda buladalara bir yer sıkıntım var. Onlara bir kümes yapmam lazım. Ve çok sıkışığım. Gerçekten onu bu hafta içinde yani yapsam güzel olur. En azından rahatlarlar. Yeni çıkacak civcivlere de yer açılmış olur. Tavşanlar var. Onlara yer yapmam lazım. Bir sürü iş var. Ve yapmak için vakit dar bu aralar. Bakalım. Umarım vakit bulursam iki üç günde halledilecek işler ama vakit bulamadığınız zaman aklınıza takılıp duruyor. Bilmiyorum, belki özel ırklar da yaparım ama şu anda düşünmüyorum. Ya saf ırklar tamam. Oldukça güzel görünüyor falan. Ama ben onların şey olduğunu düşünmüyorum. Sonuçta hibrit, melezlenerek elde edilmiş ırklar. Hani safkan dediği ırklar şey değil yani. Öteden beri gelen ırklar değil, melezlenerek elde edilmişler. Ve melez hayvanlar hep sağlık problemleri yaşıyorlar. Daha dayanıklı olmuyorlar. Şey gibi ya, insanlardaki akraba evliliği gibi. Sürekli birbirleriyle eşleştirildikleri için saflıkları bozulmasın diye genetik rahatsızlıklara karşı falan bağışıklıkları düşük oluyor.
O yüzden ben safkan ırkları pek şey yapmıyorum. Melezlemek bence daha güzel. Köy tavuğu dedikleri tavuklar daha sağlıklı. O yüzden çok böyle cins şu an düşünmüyorum. Bilmiyorum. Durumlar böyle dostlar. Bakalım. Zaman neyi gösterecek.